Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Türkiye Garanti Bankası hissesinin analizlerini yapacağız. Bir haftalık grafikteyiz. Bunu 4 saatlik grafiğe çekiyorum. Daha önceden çizmiş olduğum kısa vadeli trendi görüyorsunuz. Bunun rengini değiştirelim. Evet. Şimdi bu mor trendde eğer alım yaptıysanız, yani bu trende değdiği zaman alım yaptıysanız, çıkışlarda nerelerde satmanız gerektiğini, nasıl bir strateji izlemeniz gerektiğini hepsini tek tek size anlatacağım. Şimdi gerçekten başarılı olmak istiyorsanız burada bazı şeyleri uygulamanız gerekiyor. Ha, bu fiyat ucuzmuş, ben buradan alayım, neye göre ucuz olduğunu bilmeden hiçbir seviyeden alım yapılmaz. Dolayısıyla burada biri kazanıyorsa diğeri de kaybediyor. Bunun farkında olarak çok temkinli ve dikkatli yatırım yapmanızı öneriyorum. Öncelikle şurada baktığımız zaman mor trendi kısa vadede, yani ayın 10'undan, ayın 20'sinden, Kasım 20'den buraya kadar diyebiliriz. Aralık 17'ye kadar bu trendi uygulamış. Yani buralardan bir yerden aldıysanız, ki şuralardan alanlar olmuştur. Çünkü gördüğünüz gibi 400 günlük ortalamaya değiyor. <coughs> Buralardan alanlar için yaklaşık bu bana yeter dediyseniz burada bir çanak oluşumu var. Yaklaşık %14'lük bir kar almışsınızdır. Yani bu çok basit bir yöntem. Yani buradan buraya değdiği zaman alıyorsun. Daha sonra olası grafikleri incelediğin zaman satış bölgeni belirleyip oradan çıkıyorsun. Şimdi sen buradan aldıysan %14'lük karı cebine koydun. Ha bundan sonrası için bu ekstra bir durum. Buradan sonra çıkış ekstra. Şimdi bu çıkışı da ben buradan çok kazandım deyip şuraya düştüğünü gördüğünde, 50 günlük ortalamaya yaklaştığını gördüğünde burayı da beklemiş olabilirsin. Burada bir direnç var çünkü. Bu direnci de beklemiş olabilirsin. Ha, buraya getirmemişler. Bu değmeden direkt çıkmış. Buralarda yakalamak zor. Olası yakalayışlarda mesela diyelim ki buralardan girdin. Daha sonra ucu açık, bunun ne kadar çıkacağını bilmiyorsun. O zaman grafiği biraz eskilere getireceksin. Eskilerde nerelere kadar gitmiş. Şimdi bak burada yakaladın. Şuralarda bırakacaksın. Bak adam buraya kadar getirmiş daha öncesinde. Bu da sana yaklaşık %10'luk bir kar. Yani şimdi bu karlar çok güzel karlar. Dikkatli ve bilinçli olarak hareket ettiğiniz zaman kazanmamanızın ihtimali yok. Ama acele hareket edersen, sabırsız davranırsan bekletirler. Bak buralarda girersin, sonra çıkmazsın. Bu kar bana yetti demezsin. Adam böyle düşürür, tekrar oynatır seni. Ta buraya kadar çeker. Dolayısıyla arada bak 3 ay var. 3 ay boyunca burada kalırsın. Daha buraya çıkacak bir 3 ayda burada geçer. Buralara gelir, dersin çıkmayayım falan. Maksimum sana bırakacak kar bu. Bu ne? Bir senelik bir olay neredeyse. Yani bir senede sana burada çok beklersen şu kadar bir kar bırakır. %12. Dolayısıyla nerede girdiğini bilmek, ne için girdiğini bilmek çok önemli. Şimdi biz bu stratejimizde neler yapacağımızı tek tek açıklıyorum. Şimdi burada trendi çektim. 400 günlük ortalamaya değdi. Diyorum ki bu grafik burada hikayesini, temel analizini yapıyorum. Şuralarda faiz indirimiyle birlikte bu bankalar yükselişe başladı. Bunu biliyorum. Bak buralarda başladı. Durmadı. Çıktı, çıktı, çıktı. Burada bir çanak yaptı. Çanağı katladı. Çıktı. Burada bir Türkiye bir politika değişikliğine geçti. Dolayısıyla burada bir ters dönüş oldu. Şimdi bu komple bir politika değişimi de olabilir. Buradaki politikayla buradaki politika farklı bir politika. Dolayısıyla burada bir trend değişimi söz konusu olabilir. Bu trendi yakalamak için önce bir takip edeceğiz. Burada bak mor trende değmiş. Kısa vadede bu trend çalışıyor. Buradan gelir tekrar buraya çarpar. Ama bunu kırdığı vakit bu trend artık bitti. Dolayısıyla yeni bir trende geçiyoruz ve bu trend de şunu çalıştırabilir. Aşağıdaki daha geniş bir zaman aralığını ve 400 günlük kapanışları içeren trendi çalıştırabilir. Tabii o zaman daha farklı yöntemlere bakacağız. Dolayısıyla biz bu trendin çalıştığını varsayarsak ben 100 günlük ortalama geldiğinde bunu alırım. Kısa vadede trade düşünüyorsam, al sat yapıyorsam bunu alırım, burada çıkarım. Bana %3 kar bırakır. Ha, buraya değdi mi? Beklerim. Burayı aşarsa derim ki bunun nereye gittiği belli değil. Birazcık gitsin bakalım nereye gidecek. Belli bir süre sonra tekrar buraya gelir. Buradan bir daha alırım. Sonra şuralarda bir daha satarım. %4.
Bunlar size sürekli olarak kısa vadede güzel karlar bırakır. Ama sen bu pozisyonu taşımak istiyorsan, şuradan almadıysan boşuna bekleme buralarda. Çünkü bunun düşme ihtimali çok yüksek. Bak buradan bu seni oyalar. Buraya yavaş yavaş buraya kadar gelir. Ha, buralarda almayı deneyebilirsin. Fakat orada da bir günlük grafiği incelemekte fayda var. Şimdi bak 10.44 mesela buraya geldi. 10.44 nerede? Burada. Bak güzel bir yer. Hem 100 günlük ortalamaya değiyor hem de 4 saatlikte 400 günlük ortalama. Şimdi bu değer çok önemli. 10.43. Şimdi buraya geldiği zaman bu buradan seker. Bak hep buralarda direnç oluşturmuş. Zaten bunu kırıyorsa sen burada hiç durma. Anında sat. Yani. Fakat kırmadığı zaman buradan aldığında yukarı doğru bu tekrar bu trendi çalıştırır ve katlar. Bu büyük çanağın kulbunu yapar ve bir bu kadar daha yaklaşık şu kadar %40'lık bir potansiyelle buradan yukarı doğru çıkar. <coughs> Tabii bunu izlemen lazım. Bir anda bunu buradan alıp da sana böyle vermezler. Zaten bak burada bir politika değişikliği oldu. Dolayısıyla artık bankalar çok tehlikeli. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Fakat kendi yorumlarımla bana göre ben buralarda çok dolaşmam. Çünkü burada seni alırlar. Buraya vururlar. Buradan çıkamazsın. Buralara gelir. Böyle gider. Oyalar durur. Dolayısıyla artık çok dikkatli bir şekilde alım yapmak gerekiyor. Bundan sonrası çok tehlikeli. Evet. Burada olmadıkça veyahut şuradan bir teyit alıp yukarı doğru çıktığını görmedikçe ben girmem. 4 saatlik grafiği açıyorum. 4 saatlik grafikte bu bölgeyi daha net bir şekilde anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir direnç oluşmuş. Bak bu kaç? 12, 16 seviyesi. <coughs> Şimdi 12-16 seviyesinde çarpmış, inmiş. Bak buradan çarpıyor, geçiyor. Biraz geçti mi buradan çıkıyor. 0.50 yani %4 civarı herhalde. %2 mi? %3. %3 civarı çıkıyor buradan bu trendi geçtikten sonra. Dolayısıyla fazla kar beklersen burada seni oyalarlar. Bak böyle oyalanırsın. Böyle gidersin. Burada da satarsın dersin bundan bir şey olmuyor, düşüyor. Adam oradan çıkarır.
Dolayısıyla net yerlerde almakta fayda var. Ya %3 kar bana yeter diyeceksin, çıkacaksın. Ya da şöyle bir yerde alacaksın. Veyahut buna değdiğinde buralarda alacaksın. Ha, ne yaptın? Mermin varsa burada aldın mı? Bekle. Düştü mü? Düşsün. Şimdi bak, burası güzel bir trend. 400 günlükte ortalama. Ha, buradan bir daha alırsın. Burada bir alıyorsan burada iki alırsın. Ortalama şuraya gelir. Dolayısıyla bundan sonra da seni bekletsin. İstediği kadar bekle. Sen burada malını arttırmışsın. Sen buradan vurursun. %11'i koyarsın. Dersin bana eyvallah. Geri kalanlar düşünsün. Dolayısıyla strateji çok önemli. Ne yaptığını bilmek lazım. Bilmediğin zaman burada senin paranı kullanırlar. Yerler içerler. Sana da en son %1-2 belki verir, belki vermez. Dolayısıyla şimdi burada büyük bir çanak söz konusu. Bu çanağın kulbunu yapabilir. Geniş resme baktığımız zaman. Şimdi bunun kulbunu yapmak için biraz zamana ihtiyacı var. Bak, bu buraya değecek yani. Bu geliyor böyle. Orada ufak bir kulp. Düşünme sen onu. Bu şöyle büyük bir katlama yapabilir şuradan. Şöyle. Çünkü fincan büyük. Kulbu da büyük olur. Dolayısıyla sen buralardan giriş yapabiliyorsan çok iyi. Ha, buralardan yapamadın. Şuralardan girdin. Dediğim gibi kademeli olarak buradan bir giriş daha yap. Kendi nacizane görüşüm bunlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir hisse analizi. Stratejiyi bildikten sonra eğitim amaçlı her şeyi size gösteriyorum. Bunları uyguladığınız zaman bu piyasalarda kaybetme şansınız ve lüksünüz olamaz. Herkese görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.